Oyunun ikinci bölümünde Hosea ile ayı avına çıktığımız bir bölüm var.
Want to go hunting?
Burada Hosea bize bir at hediye ediyordu.
Let's take him to Valentine.
Bu at iyi mi, satmalı mıyız, kullanmalı mıyız ona bakalım.
And the stables always have plenty.
Oh, I guess you're right.
Bir de yine bu görevde ahıra bu atı satmaya gittiğimizde ahırdan istediğimiz atı bedavaya nasıl alırız onu da göstereceğim.
You won't.
Hosea'nın bize verdiği at shire atı. Shire atları oyunda yük atları olarak kullanılıyor. Çok güçlü atlar, hızları ve hareket kabiliyetleri diğer cinslere göre biraz düşük ama dayanıklılık ve güç bakımından da daha yüksek özelliklere sahiptirler.
Please give money to the orphans. Remember, it's better to give.
Hosea'nın bize verdiği shire atının özelliği ise renginin eşsiz olması.
I do all I can manage. Are you doing all you can?
Bu atın rengi kuzgun siyah olarak geçen renk ve oyunda sağda solda bulamıyorsunuz.
Huh? Use your strength to help the weak.
Yani burada bu atı satarsanız bir daha bu atı bulamazsınız. Siyah ve beyaz renkleri bol bol var ve özellik olarak da kuzgun siyah ile aynı özelliklere sahipler. Ben ilk oynadığımda satmıştım ama bu sefer kullanacağım.
Come on, please, please.
Şimdi gelelim bu görevde ahırdan bedava atı almaya. Kuzgun siyahı shire atımızı ahıra koyduktan sonra oyun bizden yeni bir at satın almamızı isteyecek. Paramız olmadığından en ucuz atı satın alıyoruz. Sonra atı ahırdan çıkartma sahnesinde ahırdan çok uzaklaşmadan stop leading tuşuna basıp atın ipini bırakıp ahıra geri dönüyoruz.
All right, partner. Got yourself a deal. Not that much.
Well, with some good care, you should be able to make something of it.
Burada beğendiğimiz bir atın yanına gidiyoruz ve atı besliyoruz. Ben Hollanda sıcakkanlısını seçtim. Beslediğimiz gibi zaten bize bağlanacak. Artık bu at da sizin.
You won't know till you get in the saddle.
Kapısı kapalı olduğundan buradan çıkartamıyorsunuz. O yüzden ilk önce Hosea ile göreve gitmeniz gerek. Görev bitiminde yeniden bu ahıra geldiğinizde at zaten sizi karşılıyor olacak. Atlarınıza iyi bakın.
Sir? Every little counts. Will you help?